Merhaba sevgili anneler. Bugün sizinle Emre ve Aslı için yaptığım bir e, komposto tarifi, meyve suyu tarifi paylaşacağım. Burada üç tane elma var. bir buçuk litre suya üç tane tatlı elma, dört tane siyah erik. E, bu tombul erikler yuvarlak, mürdüm değil, ancelik diye geçiyor galiba. Yaklaşık e, bir avuç kadar siyah üzüm, tatlı siyah üzüm, e, çekirdeksiz de e, ekledim. E, erik, üzüm, elma e, bu, bu şekilde kaynatıyorum. Bunu neden yaptım? E, kabızlığa iyi geliyor. Üzüm, erik, elma e, bir arada kaynatınca kabızlığa iyi geliyor. Şimdi ben e, kaynamaya yeni başladı. iki yemek kaşığı kadar şekerle tatlandıracağım bir buçuk litre için. Üzüm de olduğu için üzüm de şeker verecek. Elmadan da gelecek bir miktar. iki yemek kaşığı kadar da şeker ekleyeceğim. Bir yirmi yirmi beş dakika kaynatacağım. Zaten yumuşamaya başlamışlar eriklerim. Ondan sonra da altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Şekerimi ekleyeyim hemen. Temiz bir şeker kullanıyorum. Bunu İpek Hanım'dan sipariş etmiştim. iki yemek kaşığı kadar. Efendim oğlum? bir, iki, iki yemek kaşığı kadar şeker koydum. Pan-, temiz bir pancardan üretiliyor. Dışarıdan meyve suyu almaktansa şeker oranı yüksek. Kendim kendi kontrolümde yaparak meyve suyunu veriyorum. Bunu sabah kahvaltıda bir çay kaşığı, ay şey, bir çay bardağı kadar vereceğim. Ee, şöyle bir şey de yapıyorum. Bazen hafif çok tatlıysa su ekleyebiliyorum. Hani suyla seyreltiyorum. Şunu bir karıştırıp yirmi beş dakika pişmeye bırakacağım şimdi. Şeker zaten kendisi çözünecek. Armut varsa armut da atabilirsiniz içine. Özellikle kabızsa bebeğiniz ve bir yaş altı ise şeker kullanmayın lütfen. Şeker, hatta iki yaşına kadar şeker önerilmiyor. Dünya Sağlık Örgütü ve Amerikan Pediatri Dernekleri iki yaşına kadar şekeri önermiyorlar. Hiçbir şekilde vücut, çocuğun şekere vücudunun ihtiyacı olmadığı söyleniyor. Emre ve Aslı artık üç yaşına girecek ve meyve suyu vesaire alternatif sunmak için ben bunu yapıyorum.